Merhaba Yengeç Burcu. yirmi birinde bir balık dolunayı var. Onunla ilgili bir şey yapacağım. Astrolojik yorumdan sonra yine açılımınızı yapacağım. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok farklı açılımlar da yapmak istiyorum ama genellikle burçlar için tek tek yaptığım zaman daha çok izleniyor. Ben de şunu düşündüm. Acaba bildirim tuşuna basılmamış olabilir mi abone olanlar için? Bir onu kontrol edin derim. Çünkü dediğim gibi ruhsal açılımlar da yapmak istiyorum sizler için. Onun dışında abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Ve açılımımıza, şey, yorumumuza geçiyorum. yirmi birinde bir balık dolunayı gerçekleşecek. Bu dolunayın mesajı şu: gelecekteki farklılaşma sürecinin kaçınılmazlığı. Dolunay yurt dışı bağlantılarımız, yabancılarla olan ilişkilerimiz, inançlarımız, hayata bakış açımız, mahkeme varsa, özellikle adli konularımız varsa bunlarla ilgili bir takım gelişmeleri, değişimleri, yüksek eğitimle ilgili konularda da değişimleri getiriyor. Yani şu süreçte bir eğitim almak isteyebilirsiniz. Bir eğitimi sonlandırabilirsiniz gibi. Bu dolunay geleceğe dair plan ve projeleriniz, özellikle kariyerinizden elde edeceğiniz gelire yönelik anlaşma yapmak, sözleşme yapmak, ortaklık yapmak gibi bunlarla ilgili çok rahat bir akış veriyor. Büyük bir üçgen açı var çünkü. E, sosyal statünüzde de son noktaya gelmiş, kariyerinizi, medeni durumunuzu, toplum önündeki duruşunuzu değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Böyle bir sıkışıklık hissediyor olabilirsiniz. Bununla birlikte büyük bir kare açı var. Biraz zorlayıcı. İşte aileniz, kariyeriniz, ilişkiniz, çok derinden arzu ettiğiniz bir şeyle e, maddi özgürlüğünüzü elde etmek arasında kalmak, işte ilişki sorumlulukları, ortaklığın getirdiği kısıtlayıcı enerji arasında böyle bir şeyin içerisinde, karenin içerisinde dört dönmek, sıkışmış hissetmek gibi bir enerji de var. Bu dönemde ilişkideki sorunları adil davranarak, konuşarak dengelemeye çalışmak, ilişkinize dair inancınızı gözden geçirmek, yani bu ilişki sürdürülmeye değer mi değmez mi gibi geçmişi göz önünde bulundurarak ilişkinize şans vermek söz konusu olabilir. Bununla birlikte daha önce geçmişte kullanılmayan ilişkiye dair şanslar varsa, örneğin bir ilişkiyi başlatmak ya da işte gibi daha çok başlamamış ama başlama aslında fırsatı, şansı olabilecek e, ilişki durumlarında e, o kullanılmamış şansların kullanılması, iletişimin kurulması mümkün. Şimdi Dolunay Balık burcunda gerçekleştiği için ruhsal boyutta arınmaya, kırgın olduklarınızı affetmeye, kendinizden ve başkalarından özür dilemeye, geçmişi sevgiyle bırakmaya niyet edin. Bir yeni ay, bir dolunay hangi burçta gerçekleşiyorsa onunla ilgili bir enerji çalışır. O yüzden Ee, sevgiye, merhamete, e, affetmeye yönelik bir enerji çalışacak. Bu enerjiyi kullanmanızı tavsiye ederim. Ee, genellikle mesajlar da gerçekten bununla bağlantılı geldi hep. Yengeç burçları için nasıl bir enerji çalışacak? Bu dolunayın onların hayatındaki etkisi nedir? Bununla ilgili mesaj alalım ve e, yine tabii ki de tavsiye niteliğinde Osho'dan, Rumi'den ve işaret kartlarından da birer kart alarak sizi aydınlatmaya çalışacağım. Evet. Yengeç burçları, bu siz de olabilirsiniz. Evet. Hmm. Bu dolunay bayağı öğretici bir dolunay sanırsam. Ve çok, yengeç burçlarının gerçekten çok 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 güzel geldi. Ee, sevgiye dair, sanırım ilişkilere dair bir tamamlanma yaşayacak yengeç burçları. Çünkü e, burada su kraliçesi, e, tabii ki kraliçe diye geçiyor ama e, bu aynı zamanda yengeç erkekleri için de geçerli. Buradaki enerji. E, sizin e, sevdiğiniz, e, sabırla beklediğiniz belki e, uzun zamandır iç dünyanızda, kalbinizde bağlantı kurduğunuz e, bir durum söz konusu, bir ilişki söz konusu olabilir. E, burada e, su kraliçesi yengeçleri temsil ediyor e, büyük bir ihtimalle ve karşınızda bir hava kralı var ve bu kişiyle tamamlanmak var. E, şimdi neden sadece bu şekilde hemen yorumladım? Çünkü hemen altında yine Kupa, Kupa Sultanı çıktı Rumi'de ve arkasından da yine mutluluk e, kartı geldi. Çok güzel, ilişkilere dair. Sanırım uzun zamandır bir öğrenme süreci içerisindeydiniz. Yani bir takım belki ilişkinizde sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Bu bir arada iletişim halinde olduğunuz kişi de olabilir. Evliliğiniz, yani evli olabilirsiniz. Belki şu anda flört ettiğiniz kişi olabilir ya da kalben bağlantı kurduğunuz ama hani ilişki başladı, koptu gibi bir durum da söz konusu olabilir. Bu her, yani ilişkinin durumu, konumu ne olursa olsun, uzun zamandır belki de size öfkeli olan, size soğuk davranan e, kişiyle artık bir e, bununla ilgili öğrenmeniz gereken şeylerin e, tamamlanmaya doğru gittiğine dair e, çok güzel, sizi bundan sonra e, neşe, mutluluk ve hani gerçekten şükür duyacağınız, e, iyi ki bu insan var diyeceğiniz bir duruma doğru, e, tamamlanmaya doğru gidiyorsunuz. Gideceksiniz. E, ilişkilere dair bir öğrencilik sürecinde olduğunuzu e, söyleye, söyledi kartlar.
Ve Rumi de dedi ki varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli bir yaşamın olsun. Size e, duygusal dünyanızda mutlu olacağınıza, istediğinize kavuşacağınıza dair, e, keyifli bir yaşamınızın olacağına dair bir mesaj verdi. Ve hemen arkasından yine mutluluk kartı geldiği için çok e, böyle sürekli bir şey mutluluk vurgusu oldu. Dünya kartında da var mutluluk vurgusu. E, bu kadar şeyden sonra yani çok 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 sevindim yengeç burçları için. Ee, evet, anlık olana değil daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu koru dedi. Yani şu anda ya da yakın geçmişte belki sıkıntılı anlar yaşamış olabilirsiniz. Sabrettiniz belki ilişkiniz için çok uzun süredir belki bekleyiştesiniz. Çok huzursuz, uykusuz geceler geçirdiniz. Sürekli düşündüğünüz bir insan vardı. Ama artık bir tamamlanmaya doğru gittiğinizi söyledi kartlar. Mutlu olacağınızın da haberini verdi. Ben de sizler için çok sevindim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın yengeç burçları.